Her şeyin bir cilası vardır. Kalbin cilası Allah Celle Celaluhu'yu anmaktır. Yani kalbe cila verir. Ne demek? Kalp kirlenir mi? Kirlenir. Neyle kirlenir? Günahlarla. Ya. Ne dedi Mahmud Efendi Hazretlerimiz? Kuddüse sırrı. Rabbim şefaatine nail eylesin. Amin. Diyor ki bir insan eline tesbih alsa, La ilahe illallah dese temizleniyor musun? Temizleniyorsun değil mi? Diyor ki parmak öbür tesbih tanesine gidene kadar kalp tozlanır. Acayip bir şey ya. Acayip bir şey ya. Sürekli La ilahe illallah, La ilahe illallah. Boşta kaldıkça söyleyin mesela, ben şu anda söylüyorum, hemen içinden tekrarla. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Bak ne kadar sevap ya. La ilahe illallah. Her şeyin cilası vardır. Kalbin cilası estağfirullah demektir. Estağfirullah. La desenize. Estağfirullah. Evliyaullah kulübüne hoş geldiniz. Tabii ki de. Sıfır günah kulübü. Oğlum estağfurullah desenize. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Yani var ya. Allah Celle Celaluhu kıyamette şöyle buyuracak. Abi ne güzel bir şey bu hadis-i şerif ya. Dünyada bir gün, bir gün beni hatırlayıp beni zikreden Müslümanı, benden bir kerecik korkan Müslümanı cehennemden hemen çıkartın. Emre bak. Tirmizi. Dünyada bir kere Rabbini hatırlayıp ya Subhanallah ya. Şu gökyüzüne bak, Subhanallah ya. Şu havaya bak, şu bilmem nelere bak. Ne görürsen abi. Hiçbir şey yapmasan aynadan kendine bak ya. Bu göz, bu kulak, bu burun ne görüyor abi ya? Nasıl bir şeysin sen? Nasıl bir modelsin? Rabbim nasıl yaratmış ya? Subhanallah diyorsun. Çıkartın bunu cehennemden ya. Hemen sazanlar geliyor. Lan diyor, bunu demek de cehennemden çıkıyor muyuz? Bunlar kim arkadaşlar biliyor musunuz? Allah Celle Celaluhu rahmetine inanmayanlar. Evet, çok ağır bir laf. Bak ağır bir laf ha. İnanmıyor. Rabbimiz Celle Celaluhu ne diyor? Siz beni nasıl zannederseniz ben öyleyim. Biz Rabbimizin rahmetine, merhametine güveniyor muyuz? Güveniyoruz. Elhamdülillah diyoruz. İnşallah Rahman biz bu zikirlerle Rabbimize olan korkumuzla, günahımız çok. Ama bir günah aklımıza geldi. Estağfurullah ya Rabbi affeyle. O günahtan geri döndük. Tertemiz ya. Bak, gece ibadet edemeyen, malını hayra sarf edemeyen kimse. Mesela gece teheccüd kılamıyorsun.
Bizim için geçerli olan bir şey bu. Gece hangimiz kalkıp böyle düzgün adam gibi teheccüd kılıyoruz? Hiçbirimiz. Peşine malını hayra sar. Yani cimri adam diyelim işin Türkçesi. Yani Allah için bir şeyler vermekten böyle elini korkak alıştıran ne desin diyor? Rabbini çok zikretsin. İşte bunu bizim yapmamız lazım arkadaşlar. Sürekli Rabbimizi zikretmemiz lazım. Size Mecnun. Ne demek arkadaşlar Mecnun? Deli deli. Ama ne delisi? Allah'ın delisi. E bunu desinler ya, Allah'ın delisi. Allah razı olsun kardeşim benim diyeceksin ya. Bizde olsa sen kime deli diyorsun lan? Şşş, hayırdır oğlum? Allah'ın delisi. Oo elhamdülillah süper abi. Ben Allah'ın delisiyim diyeceksin ya. Size Mecnun deninceye kadar Allah Celle Celle çok anın. Çok zikredin. Hakimde geçiyor. Münafıklar. Bak riyakar deseler de Allah Celle Celle çok anın. Mesela deseler ki ya sen de bırak münafık mısın nesin ya? Lan yalandan Allah'ı zikredin. Olsun abi yine zikredin. Anladınız mı arkadaşlar? Sana adam bir dese ya arkadaş tamam da anladık. Tam Müslüman sensin. Tamam bırak bu kadar zikir yeter. Dese bile diyor zikret. Gece ibadet etmeyen, malını hayra sarf etmeyen kimse Allah'a çok ansın. Bu bir. Size mecnun deyince kadar Allah'ı zikredin. Münafıklar size riyakar, münafık deseler bile diyor Allah'ı çok anın. Tenhada, kimsenin görmediği yerde. Burası çok acayip. Kimsenin görmediği yerde Allah Celle Celaluhu zikreden kafirlerle diyor tek başına savaşan gibidir. Arkadaşlar bak gizli zikir. Bu gizli zikiri öğrenmelik bir şey var mı arkadaşlar? Ben size burada dedim size gizli bir zikir öğreteceğim. Var ya hayatınız değişecek. Yok. Ne demek gizli zikir aslında burada? Kimse yok. Evde tek başınasın. Ya da mahalledesin, otobüstesin, arabadasın. Kimse yok etrafında. Subhanallah, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. İçinden zikir dedin. Sevap mı? Sevap. Ama biraz sesli söyleyin, melekleri de şahit edin. Melekler bizim içimizden getirdiklerimizi bilebilir mi? Bilemez. Ancak sesli söylediğimizde melekler bilebilir. O yüzden diyorum ki biraz hafif sesli söyleyin ki melekleri de şahit tutun. Kimsenin olmadığı yerde ha. Şimdi meydana çıkıp Allahu Ekber deyip gezmeyin yani. Böyle değil. Allahu Ekber, Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Gönder gelsin abi ya. Ya ağzına mı yapıştı ya? Diline mi yapıştı ya? Dikkat et. Bak tenhada unutmayın abi, bak gizli zikir yapın. Bu gizli zikir abi hayatınızı kurtarır. Niye? Kafirlerle diyor tek başına savaşan gibidir. Abi kafirlerle tek başına savaşmak ne demek sen biliyor musun? Hazreti Ali radıyallahu anh ne buyurdu? Rabbim şefaatine nail eylesin, amin. Amin. Diyor ki Bu iftitah tekbirle alakalı diyor ki ben diyor iftitah tekbirinin sevabını nasıl öğrendim biliyor musun? Diyor ki dünya dolu küffar olsa hepsini diyor kılıçtan geçsem diyor yine iftitah tekbirinin sevabını yakalayamam. Bak verdiği örnek burada. Dünya dolu küffar olsa hepsini kılıçtan geçirsem çok sevap ama diyor iftitah tekbirini yakalamak daha sevap. Buradan da ne yalnız arkadaşlar? Kafirlerle savaşmaya ama cihat meydanında. Şimdi kalkıp Ayasofya'ya gidip Sultanahmet'te turist kesmeyeceğiz. Böyle bir şey yok. Şükreden kalp, zikreden dil, uygun bir ev. Bak şükreden kalp. Kalbimiz şükrettiğini nasıl hissederiz arkadaşlar? Bu bizim amelimize dökülür. Zikreden dil. Bunu kendimiz bilir miyiz arkadaşlar? Biliriz. Dışarıya yansıtmaya gerek var mı? Yok. Ne yaparsın? Teşvik verirsin. Teşvik verirsin. Uygun bir ev. Rabbim cümlemize dört artı bir ev nasip etsin. Amin. dört artı biri ne yapacağız? Hemen söyleyeyim arkadaşım. Bir tane oturma odası, bir tane yatak odası, bir tane çocuk odası, bir tane... Ay maşallah be. Allah dostları. Bir tane mescit. Namaz kılma odası. Öyle kardeşim. Öyle. Rabbim nasip etsin. Amin. Amin. Saliha bir hanım olan diyor bak. Bunlara sahip olan bir de saliha bir eş. Rabbim cümlemize saliha eşe nasip etsin. Amin. Evli olanlarına, hanımlarına da saliha olmayı nasip etsin. Amin. Diyor ki dünya ve ahiretin bütün hayırlarına kavuşmuş demektir. Abi kalbin şükrediyorsa, dilin zikrediyorsa, güzel bir geniş bir evin varsa, şimdi buna da bir bahane bulurlar. Senin diyor kiradan haberin var mı? Nasıl ev alacağız? Ya Rabbi. Hiç de demiyor ki ya Rabbi bize de nasip et. Dua etmiyor. Bak hiç dua etmiyor. Rabbim nasip etsin demiyor. Hoca hoca bu devirde kim alıyormuş eve? Geçin lan bu işleri diyor. Kafayı mı yediniz abi? Deli misiniz? Divane misiniz ya? Diyor ki ahiret hayatına kavuşmuş gibidir. Rabbim cümlemize nasip eylesin. Amin. Amin. Bak şimdi peşine.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.